Merhaba yeniden. Üçüncü desteği, üçüncü objeyi, deniz yıldızını seçen arkadaşlarım için son kartlarımı seçtim. Mümkün olduğunca hızlı konuşmaya çalışacağım çünkü tahmin ediyorum ki kaç gündür yeterince beklediniz. Video uzun oldukça da yüklenmesi inanın çok zor oluyor. 10 dakikalık videoyu 12 saatte yükledi. O yüzden kartlarımı da önceden seçtim ve açmaya başlıyorum. Bu grupta 3 tane seçtim. Aslında diğerlerinde de 3 tane seçmek istiyordum ama onlar da fazla gelmişti. Kendini attığı için almıştım onları. Şimdi bakalım. İlk kartınız şu sırayla çekmiştim. Abundantia, yani abundance, refah. Evren tüm refahını sana veriyor, almaya hazır ol diyor. Benim bu destede en sevdiğim kartlardan biri diyebilirim. Hem görseliyle hem anlamı dolayısıyla. Hepsini okuyayım, öyle gideceğim. İkincisi Bast, bağımsız. Bağımsızlığın gücünün ve başarının temelidir diyor. Üçüncü kartınızsa Toprak Ana, Mavu. Çevrecilikle ilgili olarak yardımın isteniyor diyor. Şimdi burada hem refah hem şu toprak ana ister istemez akla bir bereket, verimlilik, bir şeyler üretme, bir şeyler yaratma çağrıştırıyor bana ilk olarak. Aklıma gelen bu. Neyi duymaya ihtiyacınız var? Almanız gereken mesaj aslında bu niyetle yapmıştık açılımı, biliyorsunuz ki. Şimdi üçüncü deste sahibi arkadaşlarımın bir haber beklediğini söyleyebilirim. Ya da bir gelişme. Bir terfi olabilir. Bir seçim yapmışsınızdır, üniversite tercihi gibi. Onun sonucu olabilir. Yani daha farklı bir şey bekliyor olabilirsiniz. Alacağınız ama bir şey var. Ve bunun neticesinde, yani alacağınız şeyin neticesinde bir şeylerin katlanarak artması, fazlalaşması. Hani abundance dediğimiz aslında bolluk. Hem evet refah var ama bir abundant, bol olması bence söz konusu. İngilizce öğretmenliği yaptığım için kusura bakmayın, biraz fazla açıklayarak gidiyorum. Öğretmenliğin yol açtığı, ne diyelim, <laughs> mesleki şeylerden biri. Ve yeni bir işe başlıyor olabilirsiniz. Kendi başınıza bir hayat başlatıyor olabilirsiniz. Çünkü birilerinden artık bağımsız olup kendi kaynaklarını üretme ve o kaynaklarla birlikte, sahip olduğunuz kaynaklarla birlikte çok daha fazlasını aslında elde etme. Bakın özellikle bağımsızlık kartında böyle iki tane kedi figürü var. Biliyorsunuz ki kediler çok bağımsız hayvanlardır. Benim de bir kedim var <laughs> ve gerçekten sadece kendi istediklerini yaparlar. Kimseye minnet etmezler. İstediğiniz kadar mamasını suyunu verin.
Bir şekilde hani şey vardır ya, benim rızkım hüdadandır. O şekilde yaşarlar. Yani aslında şunu söylemek istiyorum. Kıtlık bilincine girmezler bizim gibi. Nasılsa gelecek, nasılsa geliyor, nasılsa yolda. Biraz sizin de <laughs> burada sanırım kediler gibi insanlara, iş eğer arıyorsanız, işverenlere, birilerinden bir cevap bekliyorsanız o kişilere değil de asıl bunun kaynağına, yani burada Yaradan'a sadece minnet duymanız benim aklıma geliyor. Nedense bir şimdi refahla, bollukla beraber benim aklıma şükür de geliyor. İster istemez hele Kurban Bayramı'nın hani yeni sonlandığı şu günlerde şükür teması çok, bilmiyorum nedense içime geldi bu destede. Kitaptaki manalarına bakalım. Şimdi bu benim yorumumdu. Kitapçığımızda da size diyor ki yardım istemek güçsüzlük değil, güç göstergesidir. Çok güçlüsün ve ben büyümekte olan gücünü desteklemek için... Ezan okunuyor. <laughs> Ezan bitsin. Ezandan sonra devam edeyim. Bakmayın tekrar tekrar bölündü. İster istemez şunu da aklıma getirdi. Acaba bu deste sahiplerinin, 3. deste arkadaşlarımın odaklanma, başladığı işin devamını getirme ya da bir işe başlama, sürekli onu geciktirme gibi problemleri mi var? Bir şeyleri acaba gerektiriyor musunuz? Alınması gereken kararlar var da bir türlü hani o bağımsızlığa ulaşıp acaba o kararları alamıyor musunuz? Bir şeyleri başlatamıyor musunuz? Diye de düşünmedim desem yalan olur diyecektim ki bence gerçekten de bir odak problemi var. Çünkü çok fazla aksilik oldu destede. Hayır olsun diyelim. Şimdi kitap manalarını okuyacağım size. Kitapçık manalarını. Size diyorduk ki kartınız yardım istemek bir güçsüzlük değil, bir güç göstergesidir. Çok güçlüsün. Büyümekte olan gücünü desteklemek için buradayım. Bakın bir büyümeye, yani bir yeşermeye bir vurgu var. Şu toprak ana kartında olduğu gibi. Dualarını, endişelerini, olumlamalarını duydum. Refahımın bereketini sana akıtıyorum. Tıpkı bakın toprak ana gibi. Dışarıda kediler bağırıyor o esnada. Yani size kısaca mesajı almaya açık ol. Parayla ilgili şanslı bir döneme giriyorsun. Bu parayla ilgili de olabilir bu arada. Her şeyle ilgili de olabilir. Çünkü burada bir bolluktan, bir refahtan söz eder. Endişelenecek bir şeyiniz olmadığını, yeni girişiminizin her anlamda aslında başarılı olacağını, bolluğu fazlasıyla kucaklayabileceğinizi söylüyor. Gelelim ikinci kartınıza. Bast, yani bağımsızlık. Burada da <laughs> kedilere vurgu yapmış. Bir kedi gibi son derece bağımsız olmakla beraber aynı zamanda ilgili ve neşeli dostlar istiyorsun. Şimdi yalnızlığını sosyal ilişkilerle dengelemenin tam zamanı. Bakın refah, yani aslında şu abundant'ın anlamı bolluktur ya.
Acaba yine böyle arkadaş edineceğiniz, sosyal olarak da çevrenizin genişleyeceği, büyüyeceği, belki ailenizin büyüyeceği bir dönemde misiniz? Ailenin büyümesi, yeni birilerinin gelmesi olabilir, bir bebek olabilir. Bir şeyler var. <laughs> Şimdi yalnızlığını sosyal ilişkilerle dengelemenin tam zamanı. Başkalarına fikirlerini sorabilirsin ama günün sonunda kendi kararlarını kendin almalısın. Bence bu deste sahibi arkadaşlarımın çok fazla kararsızlığı, hani bir şeyleri ertelemesi, bir şeyleri bir türlü başlasa bile sonlandıramaması, bitirememesi gibi bir durumu olabilir. <laughs> Başınıza hani desteği bir türlü benim yükleyememem, çekememem de düşünülünce sürekli bir erteleme enerjisi varmış gibime geliyor. Özgürlüğün ve bağımsızlığın en büyük önceliklerinin olduğu için bu özelliklerini beslemek için uğraşmalısın. Diyor ki yalnız başına zaman geçir, eğlenmeye zaman ayır, ihtiyaçlarının karşılanmasını talep et. Çünkü istemezseniz sahip olamazsınız. Önce istemesi gerekir. Kendi kararlarını al, kedilerle zaman geçir, ev hayvanlarına zaman ayır veya yeni bir kedi edin <laughs> diyor. Artık kedi olur, köpek olur, orası size kalmış. Ama kediler güzeldir, iyidir. <laughs> Gelelim son kartımıza, Toprak Ana. Bugün annene geri vermekten ve toprak, hava, suyla bir dostluk kurmaktan daha büyük bir neden olamaz. Toprak maddi hayatın hayat gücüdür. Bakın hep bir maddiyata vurgu var. Yani hayatınıza nasıl bir şey eklenecekse bu somut bir şey. Bu bir insan da olabilir. Yani daha manevi bir şeyden ziyade elle tutulur, gözle görülür bir şeye bence vurgu yapılıyor. Bu para olabilir, arkadaş olabilir, bir iş olabilir, bir okul olabilir, artık her neyse. Ve daha fazla kirlilik ve gezegenimizi kirletmeye devam etmenin herhangi bir açıklaması olamaz. Bence hayatınıza böyle toksik enerjiler yayan kişileri de temizlemeniz lazım diye düşünüyorum. Katkının küçük bile olsa önemi çok büyük. Hayatında yapacağın ufak değişikliklerle bu gezegenin iyiliği için büyük rol oynayacaksın. Emin ol buna değer ve ben bunu gerçekleştirebilmem için elimden geleni yapacağım diyor. Çok az bir kısım, yani %10, %20 belki aranızda çevrecilikle, böyle ziraatle, tarımla, çevreyle ilgili konularda uğraşıyor olabilir ya da bu tarz mesela bölümler okuyor olabilirsiniz. Bu tarz bir bölümden mezun olabilirsiniz. Belki ekonomi, finans da olabilir şuradan dolayı. Hayatının amacı çevrecilikle ilgili, çevre dostu ürünleri kullan, bir çevre koruma örgütüne çalış, başkalarına çevreciliği öğret diyor. Yani evet, bir yandan kediler, bir yandan toprak ana ve bolluk. Bence üretim gücü, yaratım gücü fazla olan bireylersiniz. Toprak enerjisi olabilir. Toprak elementi ağır basabilir haritanızda.
Ama şu an almanız gereken mesaj ne diye sorarsak bence yine bağımsız olmayı, hani ne kadar başkalarından evet fikir de danışsanız, fikir de alsanız nihayetinde kendi kararınızı verebilmeyi ve bu kararınız için harekete geçmeyi. Bakın toprak enerjisi maddesel, maddi bir enerjidir. Hava gibi değildir. Her zaman bir adım getirir. Evet, belki daha yavaş bir şekilde hareket eder ama tarot kartlarında olduğu gibi tılsım grubunu hatırlayın. Toprak enerjisi maddiyattı. Sağlam sağlam, gözle görülür şeyler koyarsınız. Sizin de bence yapmanız gereken bu. Birçoğunuzun büyük ihtimalle alması gereken kararlar var. Kesmesi gereken bağlar olabilir. Başlatması gereken şeyler olabilir. Artık bunu bir şekilde yapmanız gerekiyor. Evet. Yorumlarınızı bekliyorum özellikle. <laughs> Beğenilerinizi de elbette ki bekliyorum. Ama lütfen yorumlarda ne kadar rezone oldunuz, ne oldu belirtirseniz, yeni videolar için fikir verirseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.